Arkadaşlar merhaba. Şimdi oynatma listesinin ilk videosunu, yani Kali Linux'un ve VirtualBox'ın kurulumunu içeren videoyu bazı sebeplerden dolayı kaldırdım. Bu sebeple bu videoyu tekrardan çekeceğim. Öncelikle Kali Linux'un ne olduğundan bahsedelim. Kali Linux tıpkı Windows gibi bir işletim sistemidir. Yani tıpkı Windows gibi derken Windows'a benzer demek istemiyorum. Windows'a benzemiyor. Yani ikisi de işletim sistemi. İkisinin ortak noktası ikisinin de bir işletim sistemi olması. Onu söylemek istiyorum. Windows'u biz günlük işlerimiz için kullanıyoruz genelde. Yani ne bileyim oyun oynamak olur, işimiz için olur, Word'de bir şeyler yapmak olur, video izlemek olur, işte YouTube'da bir şeyler bakmak, izlemek vesaire. Yani siber güvenlik alanında çok Windows'u kullanmayız. Siber güvenlik alanında daha çok Linux dağıtımları kullanılır. Yani bu işletim sistemleri kullanılır ve biz bu eğitim serisinde işletim sistemi olarak Kali Linux'u kullanacağız. Kali Linux'e bu yüzden ihtiyacımız var. Bunun için öncelikle bir sanallaştırma yazılımına ihtiyacım var. Çünkü ben Kali Linux'u bir sanal makine olarak çalıştıracağım. Sanal makine olarak kullanacağım. Onun için de bir sanallaştırma yazılımını edinmem gerekiyor. Bu yazılım da VirtualBox olacak. Şöyle tarayıcınızı açıp buraya VirtualBox şeklinde aratırsanız, hemen aratalım. VirtualBox şeklinde yazıyorum ve Oracle'ın sitesine gidiyorum. Buraya gittikten sonra zaten burada direkt indirme butonunu görebilirsiniz. İndirme butonuna basmak sizin için indirmeyi başlatacaktır. Hatta şöyle download kısmına gelelim. Buradan sizin bilgisayarınız Windows'sa, muhtemelen Windows'tur. Windows hostlar için bir indirme yapacaksınız. O yüzden Windows hostlarını seçmelisiniz. Buna tıklamak sizin için bir indirme başlatacak. Burada zaten indirilenler kısmında da göreceksiniz. Şurada, şuralarda bir yerde çıkar. Onun dışında bir de Extension Pack'i indirmeniz gerekiyor. Bunu da şuraya tıklayarak indirebilirsiniz. Bu indirmeleri yaptıktan sonra ben indirmeyeceğim. Bende zaten var, yüklü, indirdim, kurdum. İndirilenler klasörünüzde bu görünecek. Şöyle geleceksiniz buradan. İndirilenlere geldiğiniz zaman VirtualBox'ı göreceksiniz. VirtualBox'ın üzerine çift tıklayacaksınız. Yani kurulum dosyasına, setup dosyasına ve adımları izleyeceksiniz. Bunu yaptığınız zaman zaten VirtualBox bilgisayarınıza kurulacak. Ondan sonra da indirdiğiniz Extension Pack indireceksiniz, yükleyeceksiniz. Bu da VirtualBox'la alakalı bir şey yine. Onu da yaptıktan sonra geriye Kali Linux'u indirmek kalacak. Onu da şu şekilde yapacaksınız. Tekrardan web tarayıcınızı açacaksınız. Şuradan geri geleyim. Bu sefer burada Kali Download şeklinde bir arama yapacaksınız. Bu aramayı yaptıktan sonra burada Get Kali şeklinde çıkıyor zaten. Kali nokta org'un sitesine gideceksiniz. Burada iki indirme seçeneği sunacak size. Biz bunu sanal makine olarak kullanacağımız için I S O dosyası indirmeyeceğiz. Bir I S O kalıbı indirmeyeceğiz. Biz Virtual Machines, yani virtual makineler, yani sanal makineler için olan kısmı seçeceğiz. Buraya tıklayacağız. Daha sonra bunu VirtualBox'ta çalıştıracağımız için, yani Kali Linux'u VirtualBox'a kuracağımız için bu seçeneği seçeceğiz. Yani VirtualBox için indireceğiz. Şuna tıkladığınız zaman sizin için bir indirme başlayacak. Bu indirmenin bitmesi biraz uzun sürebilir. Çünkü hani büyük bir dosya inecek biraz. Bu indikten sonra sizin elinizde sıkıştırılmış bir klasör olacak.
Bu sıkıştırılmış klasörü ayıklamanız gerekiyor. Örneğin mesela burada bir klasör olduğunu düşünün. Sıkıştırılmış klasör. Şu olsun mesela. Sağ tıklayacaksınız buna. Tabi burada çıkmaz buraya ayıkla diye. Bu klasör sıkıştırılmış bir klasör değil ama sizdeki öyle olacak. Sağ tıkladığınız zaman tümünü ayıkla şeklinde bir seçenek göreceksiniz ve ona tıklayacaksınız. Böyle yaptığınız zaman klasör sizin için ayıklanacak. Klasör ayıklandığı zaman artık zip uzantılı sıkıştırılmış klasörü silebilirsiniz. Çöp kutusuna taşıyabilirsiniz. Çünkü sizin işiniz ayıklanmış olan klasörle olacak. Klasörü açacaksınız. Örneğin şu ya da şu Kali Linux'un dosyalarını içeren klasör olsun. Ayıklanmış klasör olsun. Bunu buraya geldikten sonra iki tane dosya göreceksiniz zaten. Bunların birisi mavi ikonlu olacak, birisi de turuncu ikonlu olacak. Yani birisi V box uzantılı olacak, birisi ise V D I uzantılı olacak. İkisini de kopyalayacaksınız. Şöyle seçip ikisini de seçip kontrol C'ye basabilirsiniz. Ya da şuradan kopyala seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Kopyaladıktan sonra şöyle yapacaksınız. Dosya gezginini açacaksınız. Açtıktan sonra bu bilgisayar kısmına geleceksiniz. Yerel disk C'ye gideceksiniz. Buradan kullanıcılara geleceksiniz. Daha sonra kullanıcınızın adına basacaksınız. Burada VirtualBox V M isimli bir klasör oluşturacaksınız. Bende zaten var. Ben oluşturdum. Sizde görünmeyecektir. Siz sağ tık yapacaksınız. Buradan yeni klasör oluşturacaksınız. Yeni diyeceksiniz. Daha sonra klasör diyeceksiniz. VirtualBox V M şeklinde isimlendireceksiniz. Daha sonra bu klasöre çift tıklayıp içine gireceksiniz ve burada da Kali isimli bir klasör oluşturacaksınız. Bende zaten var ama sizde olmayacaktır. Siz Kali isimli bir klasörü oluşturacaksınız. Daha sonra çift tıklayacaksınız ve kopyaladığınız iki dosyayı, yani mavi ikonlu ve turuncu ikonlu dosyayı buraya yapıştıracaksınız. Sizde logs diye bir klasör olmayacak ya da böyle bir dosya da olmayacak. Sadece şu ikisi olacak. Yani sizde Kali klasörünün altına sadece şu iki mavi ikonlu ve turuncu ikonlu dosya gelmiş olacak. Bu dosyaları buraya yapıştırdıktan sonra mavi ikonlu dosyanın üzerine, yani V box uzantılı dosyanın üzerine çift tıklayacaksınız. Böyle yaptığınız zaman sizin için Kali Linux VirtualBox'a kurulmuş olacak. Daha sonra VirtualBox'ı açtığınız zaman Kali makinesini, yani Kali Linux işletim sistemine sahip makineyi burada görebileceksiniz. Şu an benim gördüğüm gibi. Bunu yaptıktan sonra da bu makinenin ayarlarına gideceksiniz. Ayarlarına geldikten sonra sistem kısmına geleceksiniz. Burada sanal makineye RAM vereceksiniz. RAM verirken kırmızı yerlere gelmeyin, bunu önermiyorum. Yeşil yerlerde kalın. En az iki gigabayt verebilirsiniz. Yani iki bin kırk sekiz megabayt. Ben dört gigabayt verdim. Yani dört bin doksan altı megabayt. Ama kırmızı yerlere gelmedim. Siz de gelmeyin. Daha sonra işlemci kısmına geleceksiniz. Burada iki işlemci olarak seçeceksiniz. Zaten varsayılan olarak iki işlemci seçili olacaktır. Değilse de bir işlemci ise de bunu iki verebilirsiniz. Ondan sonra depolama kısmına geleceksiniz. Burası önemli. Depolama kısmında şurada V D I uzantılı dosyayı göreceksiniz. Yani Kali klasörüne attığınız turuncu ikonlu dosya var ya, hem mavi hem turuncu ikonlu bir dosya atmıştınız ya. Maviye çift tıkladınız. Maviye çift tıkladığınız zaman turuncu ikonlu V D I uzantılı o dosya buraya gelmiş olması lazım. Onu burada görmeniz gerekiyor. Eğer gelmediyse manuel olarak eklemeniz gerekir ama muhtemelen, yani büyük ihtimalle gelmiş olacaktır ve yolunu da kontrol etmeniz gerekiyor. Şurada C dizinin altında, kullanıcılar dizinin altında, ColdP'nin altında, VirtualBox V M's'in altında, Kali klasörünün altında bu dosyanın bulunduğunu görüyoruz. Yani yolu doğru. O dosyanın yolu burada doğru şekilde görünecek. Dosya burada olacak ve yolu da doğru olacak. Yani dosya sistemindeki konumu da doğru olacak. Daha sonra A kısmına geleceksiniz. Burada şuna takılı kısmı ilk kurulumda N A T olarak gözükür. Şöyle N A T olarak gözükür. Bunu N A T'tan N A T ağına değiştireceksiniz. Ve adı da, yani ağın adı da N A T Network olarak gelecektir zaten. Sonra da karma tipi kısmına geleceksiniz. Bunu da tümüne izin ver olarak seçeceksiniz. Yani reddet olarak işaretli olacaktır ilk başta. Geleceksiniz, tümüne izin ver diyeceksiniz. Sanal kablo bağlandı seçeneği de işaretli kalacak. Daha sonra tamam diyeceksiniz ve kurulumu, yani ayarları bitireceksiniz bu şekilde. Ayarları yapmış olacaksınız ve böyle yaptığınız zaman makineniz başlatılmaya hazır olacak ve bu adımdan sonra da artık diğer videoları izlemeye hazırsınız.